Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz anneciğim?
Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası yapıyoruz. 2 paket çikolata kullandım. Bir paket bitter, bir paket sütlü çikolata.
Evet.
Benmari suyu da erittim. Yarısını alt tabanına, yarısını üzeri için ayırdım. Gördüğünüz gibi kalıbımız da çok güzel değil mi anneciğim? Hiç kalıp aramamıza gerek yok.
Evet.
Çikolata kabımda yok evde. Gayet de güzel. Kalıptan ayrılıyor arkadaşlar çikolatamız. Yarısını ilave ettikten sonra dolapta yarım saat bekletiyoruz. 2 kaşık kavrulmuş kadayıfımız. İç dolgusunu hazırlayalım. 2 kaşık ne ilave ettik anneciğim? Tahin.
Evet, tahin.
Ve işin sırrı olmazsa olmaz fıstık kreması. O da 2 kaşık, 2 yemek kaşığı arkadaşlar.
Biz biraz büyük yaptık. Ben çünkü bol istedim.
Evet, için akışkan olmasını istedim çok. Güzelce karıştıralım. İçinin kreması hazır. Çok merak ediyor musun?
Evet.
Çikolatamızın alt tabanı dondu, çok güzel. Hemen içinin kremasını ilave edelim. Ve geriye kalan çikolatamızı üzerine ilave edelim. Kaç dakika beklettik anneciğim? Bir 15 dakika buzlukta yetiyor.
Yarım saat falan.
15 dakika yetiyor aslında buzlukta. Sonra dolabın alt tarafını aldım. Dolabın alt tarafında beklettim. Çünkü çok dondurucuda bekletirsek donar. Onun için dolabın alt tarafını alalım. Biraz donduktan sonra çikolatamız. Çünkü için akışkan olması için biraz böyle çok don olmayacak değil mi anneciğim?
Sıcak olması lazım biraz.
Yani dolabımızın alt tarafı da yeterli olur. Bekletmemiz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hemen bekletelim ve tadım kısmına geçelim anneciğim.
Evet.
Evet, sıra geldi tadım kısmına. Yusuf, çok heyecanlı mısın? Heyecanlı gibisin. Çok kolay. Bakın arkadaşlar, dolapta 1-2 saat durması yeterli. Çok kolay çıkıyor. Yusuf, çıkarmak ister misin? Dur bir dakika anneciğim. Bak. Hadi. Hadi onu. Tamam tamam tamam. Çok bastırma ama görmüyor. Görmüyor bak ha. Çok kolay çıkıyor. Hiçbir çikolata kabına ihtiyaç yok. Zaten fiyat da uçmuş. Terse çevirebilirim. Oo, çok güzel oldu. Ha?
Şey çıkmış.
Evet, gördüğünüz gibi çok kolaylıkla çıktı. Bayağı da güzel olmuş görünüyor değil mi Yusuf? Ben yiyeyim mi bunu ısırıp ısırıp? En ucuz Dubai çikolatası değil mi? Keselim mi Yusuf?
Evet.
Of ay. İçindekiler ne oluyor Yusuf?
Akışkan oluyor.
Yusuf içini bol istedi değil mi? Tıpkı internette gördükleri gibi. Bir kereye mahsus. Yani her zaman yapamazsak çocuğumuza yapalım mutlaka değil mi? Canlar istemiş. Gördükçe. Nasıl Yusuf?
Çok güzel.
Çıtır çıtır. Akıyor anneciğim, dikkat et. Yusuf tabi biraz büyüdü, utanıyor. <laughs> Nasıl? Isır bakalım bir tane de. Tabağa tut. Bir daha ısır. Ye bakalım. Hı, ses duydunuz. Nasıl? Kaç puan? Eskiden sen bana puan veriyordun.
Onda 9,5.
Onda 9,5. Teşekkürler. Afiyet olsun anneciğim.
Sağ olun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın.